Dünya Göz Optik işte benim stilimi sunar.
Ben konuğumuzu davet etmek isterim.
Tabii.
Evet, konuğumuz
Ya çok
Konumuz.
gelsin.
tatlı, çok tatlı.
Çok tatlı.
Sevgili izleyiciler, gerçekten can dostlarımız kontenjanından. Ee, keşke gelse, her hafta gelse, hep gelse. Eğlence garantili, sohbeti çok tatlı, kendisi mükemmel bir insan.
Çok.
Çok seviyoruz, canımız, bir tanemiz. İyi ki geldi, iyi ki bugün bizimle. Biraz zor bir konsepte yorum yapacak ama bakalım. Zeka olunca, deha olunca alkışlarınızla ilk şarkısıyla şu sahnemizin de açılışını yapsın. Deha Bilimlier karşınızda.
Çekti mi? Çektik mi klibi?
Vallahi
Hepsi o.
Geldiğin belli oldu.
çektim, bitti, klip bitti.
Valla gizemli maskeli bir klip çıktı.
<laughs> Hazır.
Herhalde.
Mutlu musun burada o, buradasın diye?
Çok mutluyum şu an.
Değil mi?
Keyfim çok yerinde. Uykum, uykumu da aldım.
Harika.
Saatimiz çok güzel.
O süper.
Oh mis.
Harika bir zamanda geldi. Çok mutluyum, keyifliyim.
Heh, harika.
Süper. Güzel.
Böyle güzel kızlarla olmak beni mutlu ediyor.
Konsepte ne diyorsun? <laughs>
<laughs> Konsept bugün maskeli balo konsepti.
Anladığın yerden mi, bilmediğin yerden mi geldin?
Ben bilmediğim yerden geldi.
<laughs> Güzel, daha iyi.
Bilsem e, ben de maskem vardı pandemiden kalan.
Ben, aa.
O,
<laughs> Pandemi. Onu çıkartmayalım. O da kenarını dursun. Atalım hatta.
o zaman ben, ben de kullanırdım.
Yani hikaye zaten oradan geliyor yani maskelerde.
Evet ama çok güzel olmuş herkes.
Peki, e, bir, bir
Beni görüyorsun değil mi?
E, görüyorum ama birazdan daha iyi göreceğim. Çünkü bunu çok yakında çıkartmak istiyorum.
Kesinlikle.
hemen şimdi ne dersiniz?
Aa, şimdi e,
Hatta evet ya.
Alkışlıyoruz alkışlıyoruz.
e,
Bravo.
Dur.
Bir ben alkışladım ama yalnız. Kimse alkışlamadı.
bu gizemli e, tarafta bana hiç yakışmıyor.
Deha gel bakalım bana yardım et. Şunu aç bakalım.
Ama burundaki biraz e,
Bir dakika bende iş.
Bir aynalara
Evet. Bir
müdahale yapmak
Evet.
bakmamız
maske daha çıkarttık.
lazım.
gerekecek.
Çünkü
Tamamdır değil mi? Hah.
Oldu değil mi?
heh, Öykücüğüm iki
Oh be.
Ben maskeyi çıkarınca pek bir şey fark etmedim.
saniye.
Makyajım biraz fazla mı?
Yo, gayet güzel, çok iyi.
Makyaj
Senin sevdiğin
Çok iyi.
Evet.
Ben bayılıyorum,
Çok güzel ya.
senin makyajın bu, evet.
bayılıyorum. Ama şöyle bir güzel olmuyor mu?
ama çok güzel oluyordu.
Alış.
Çok.
Neyse.
Küçücük bir yara var ama o geçecek zamanda. Hepimiz yaralıyız aslında.
Ah kıyamam.
Benim de burunda biraz yaralı oldu.
E, maskeleri çıkarınca
Şifa.
Kalbin
yaralar
Şifası var.
yaralı olmasın ya, yeter ki.
çıkıyor.
Şifası var.
Kesinlikle.
Şifa.
Geçecek bir şey değil mi?
Aynen öyle.
Şükür.
Kesinlikle.
Deha'cığım, seni eğlenmek için, eğlenmeyi sevenler
Buradayız.
Tabii.
biliyorlar. Ama ekran başında seni özleyenlere var mı söylemek istediğin bir şey?
Evet. Buradan herkese selam gönderiyorum.
Gözünü televizyonla açmış bir adam yani sonuçta değil mi?
Ee, evet, yıllar önce tabii ki Öykü benim ee, ilk sanat hayatıma başladığımda yarışmayla katıldım ben biliyorsunuz bu camiaya.
Sanatı da burada başlamış. Tabii.
Sevgili Öykü yine her zamanki gibi.
Temeli beraber attık sevgili izleyiciler. Adam valla gökdelen dikti üstüne, yapacak bir şey yok. Kariyer aldı yürüdü.
Vallahi Öykü'yü o günden beri tanıyorum ama hiç değişmemişsin. Vallahi tebrik ediyorum.
Öykü değil mi?
<laughs>
Şey.
Sen de büyümüşsün.
Gerçekten inanılmaz. <laughs> Benjamin Button gibiyiz biz, geri gidiyoruz.
<laughs> Küçücüktünüz yani.
Ay.
Küçücüktünüz.
Evet.
Gençleşiyoruz.
Başlayalım mı?
Hadi.
Allah başlayalım sevgili izleyiciler.
Deha'cığım sana geldi.
Evet. Bir şey söyleyeceğim. Konseptleri kendileri mi yarattılar yoksa bir,
Evet.
Kendi.
bir destekçi var mı bir yanlarında?
Hayır, kendi.
Sizden bir ekipten kimse yok.
Yok, kendi yap, kendi.
O zaman çok başarılı bence. Çünkü yani böyle e, enteresan kostümler yapmak, böyle e, marjinal işler çok zor.
Yaratıcı.
Normalde giyinmek bile zor şu an yani.
Vizyon lazım.
Evet.
Buna bir vizyon lazım gerçekten de. Ben tebrik ediyorum. Ee, zor iş.
Hoş geldiniz bu arada.
Hoş bulduk bu arada. Ee, benim eleştireceğim pek bir şey yok bu konuda ama dediğim gibi kendileri yapıyorsa çok başarılı bence. Çünkü çok zor iş giyinme işi. Bir de hele marjinal iş olunca daha da zorlaşıyor işler. Ben de mesela klip çekimlerinde böyle şeyler istiyorlar bazen benden ama bunu yaratmak, biz üç dört kişi ekip olarak böyle bir şey yaratıyoruz. Bunu tek başına yapman bence çok başarılı.
Evet.
Ee, benim puanım belli zaten.
Yazıyor
<laughs>
Yazalım.
canım benim. Yazıp ona çevireceğiz.
Bir puan vermişim değil mi ben bunu her şey söyleyeyim.
<laughs>
<laughs> Evet, harika.
Aa.
Ama ayakkabı konusunda katılıyorum.
Teşekkür ederim.
Bunu çarpmadan, ha, bunu hepsini böyle aldım ben.
<chuckles>
Tabii.
<laughs> Bana gerek yok.
Teşekkür ederim.
Dadadadam.
Tekrardan hoş geldin.
Rica ederim, hoş bulduk. Evet, benden başlıyoruz bu sefer.
Evet.
<laughs> e, ben açılışı saymıyorum. Direkt kostümle ilgileneceğim şu an gerçekten de. Şimdi burada herkes siyah beyaz yapmış ya da siyah yapmış. Bence bu fark, farklı geldi bana. Yani e, kot işi zor iştir. Bir de Milano çok sevdiğim şehirlerden bir tanesidir. E, harikadır yani. Ben çok beğendim. Çünkü üstünde uğraşılmış bir durum. Yanlış bir söylüyorum.
Emek var.
Emek var biraz yani ve ve konseptin biraz dışında olmuş yani konseptin dedim.
Emek var.
Herkesin dışında olmuş, farklı olmuş ve dikkat çekici olmuş.
Hı hı.
Çok da hoşuma gitti. Beğendim de. Ee, benim puanım belli sana zaten.
O zaman yazalım.
Ben puanını da vereyim senin. Evet, on puan benden.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Ben Nur'a katılıyorum bu konuda. Şimdi maskeli balo deyince yüzün kapanması lazım gibi geliyor bana. Yanlış mıyım?
Evet.
O konuda. Şov güzeldi. Benim en çok eğlendiğim şovlar.
Tamamen kapalı olmak gerek yok.
Ama gene bir yüzün, bir maske yani böyle hani gizlilik değil midir balo yani?
Ama bir maske, maske lazım.
Güzel.
Gizlilik tabii canım.
Bir gizlilik olmadı. Mesela burada arkadaşın günahı ne? Yani. <laughs>
Evet. <laughs> Orası biraz
Yani
Mesela.
mumya şovu.
onun günahı nedir o zaman ya? Madem böyle konsept var, o kız niye öyle orada acı çekiyor?
Mumya, mumya.
Yani o yüzden <laughs>
Evet. O da biraz fazla acı çekiyor orada. Doğrudur.
bu kızın günahı ne? O yüzden bu daha biraz dediği, dediği gibi biraz da saç aksesuarı gibi olmuş.
Daha rahat.
Ee, ben puanları hep aynı puan vereceğim. Çünkü bu giden dengeyi bozmamak adına. Ee, o yüzden bu no değil, on oluyor.
Ya çok tatlısınız Deha'cığım.
Bu no.
Teşekkür ederim.
<laughs> Arada bir no da verebilirim ama dikkat edelim.
<laughs> Teşekkürler.
<laughs> Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş geldin. Nasıl başladım ama?
Hoş buldum.
Güzel başladın mı?
Siz de hoş geldiniz.
Hoş geldin Emel.
Şimdi ben burada yeni bir gündem açmak istiyorum. Bu hanımlarda genelde görüyorum bunu. Mesela strapless deniyor değil mi ona?
Strapless.
Onu giyildiği zaman çok çekiştirmeyi sevmiyorum mesela ben.
E, tabii.
Evet.
Hep çekiştirme var ya mesela. No, senden bahsetmiyorum.
Evet.
Genel anlamda da var mesela.
Genel.
Hiç iyi durmuyor. Ya giymeyeceksin onu ya da çekmeyeceksin,
Doğru.
Bunun biraz üstü bol bana.
bırakacaksın. O da olmayacak ama yani onun bir dengesi yok mu Nurcuğum? Böyle ayarı yok mu onun?
Başka da
Var.
Yani
Dikiş.
terziye vermiş olmama
Kendine bedene uygun.
yani bazı oluyor mesela benim konserlerimde de mesela e, durmadan çekiştiren insanlar oluyor böyle.
rağmen tam olmamış.
Hiç hoş bir görüntü olmuyor hanımlarda.
Evet, doğru, doğru.
Ben
Bak erkek gözüne.
Doğru.
erkek gözüyle
Erkek gözüne böyle.
Evet.
Düşünün.
Erkek gözüyle.
yani bütün elbisenin e, iç, iştahım kaçıyor, her şey kaçıyor. Böyle durmadan bu çeken biri hoşuma gitmiş. Sen de yaptın onu biraz önce bayağı birkaç defa
Evet.
Çünkü niçin biliyor musunuz?
çünkü.
E, terziye verdim halbuki ama sabah yani aldım, e, bir daha sabah gidemedim ben terziye.
Hı hı.
Tam o olmamış.
İşte o yüzden de ben, ha, genel anlamda sevmiyorum ben bunu.
Evet. Evet. Doğru.
Yoksa genel beyazlık e, iyidir, severiz.
Hı hı.
Gül de verdin. O zaman puanım on sana. <laughs> Dur göstermeden olmaz.
Fark etmez.
Evet.
Ay teşekkür ederim.
Hoş geldin Gizem.
İvan Hanım merhaba.
Ben çok beğendim seni.
Ya.
Evet.
Bu arada bunu ve pelerinimi kendim yaptım.
O da inanmadı yalnız.
Attın pereleni orada. Bize böyle gizemli tuttun.
Attım.
Kollarında sakladın herhalde elbisenin dekoltesi e, gizemli tuttun.
Hep oturdum, evet. Ne bileyim güzel, değil mi?
Güzel, güzel. Çok da yakıştı.
Teşekkür ederim.
Ve orta kararıyla
Evet.
Ay çok teşekkür ederim.
sana onurendi, onurlerdik, onurlerdik mi?
Ben gül, güllü on verdim ben, güllü on.
Ödüllendirdi.
Ha, güllü bak, beyazda gül var.
Güllü on. <chuckles>
Ay teşekkür ederim. Hoş geldiniz bu arada.
Hoş bulduk.
İvan Hanım beni mi çizdiniz siz?
Onurlendik. Bak. <laughs> Aynen.
Ay çok tatlısınız.
Sen misin?
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Valla enerjin çok güzel. Ben bayıldım.
Teşekkür ederim.
Çok.
Evet.
Ben de bir yarışmadan geldim. Müzik yarışmasından. Sevgili Öykü çok iyi bilir. Birinci olmak aslında önemli değil. Önemli olan burada kendini gösterebilmek, yete- yeteneğini ortaya çıkarabilmek.
Tabii.
Ben onu yaptım mesela. Belki yarışmada birinci olmadım ama belki daha iyi yere gelmiş olabilirim. O sonrasında ne yaptığında, buradaki enerjinle alakalı bir şey. Senin enerjin çok güzel.
Çok teşekkür ederim.
Gelecek önün çok açık. Sana yolun sonu diyorum ben.
Yani yolu açık diyorsun.
Bak, son on.
Yolun açık yani. O yüzden.
A!
Son on.
Vallahi ben çantaya takıldım. Böyle şey gibi, su sebeli gibi duruyor aslında biraz.
<laughs> Ruj ama değil mi?
E, aslında güzel de olabilir.
Ruj.
Ruj gibi. Ruj mu aslında değil mi o yani?
Evet.
Ruj. Ruj.
Senden sonra bütün su sebilleri bu hale gelebilir böyle hanımlarda. Yani üstünde bir taşlar yaparak böyle olur ya, spor salonlarında görebiliriz. Ben de sabrına hayranım. O yüzden ben sana yüz puan veriyorum. <laughs>
Ya çok teşekkür ederim. <laughs> Bu podyumdaki ilk yüz puan olabilir sanırım.
Evet, görüyor musun?
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Evet, öyledir.
Hoş geldin Nadia.
Hoş bulduk. Siz hoş geldiniz.
Nasıl başladım? Güzel.
Tam.
Vallahi herkes birbirinden çok güzeldi. Bu arada son yarışmacı diye konuşuyorum. Hepinizi tebrik ediyorum. Harikaydınız. Ee, sana gelecek olursak maske çok güzel. Ben beğendim. Ee, eldivenler çok şık olmuş. Yukarıya kadar yapmış. Ayakkabılar görünmüyor. Bak öğrendim her şeyi.
Ayakkabıları göstereyim.
Ayakkabılar az görünüyor.
Gör.
Ee, küpelere bakmak
Küpe var mı bakalım?
Küpe de var.
istiyoruz. O da var. Her şey yerli yerinde. Çantayı sevdik. Mat bir çanta. Mat severim.
Mat kaybolmuş.
Evet.
Kaybolmuş. Çok güzel olmuş. Parlak olmazdı çanta.
Maske patladı.
Maske çok güzel oldu, patladı. Ben çok beğendim.
Ruj.
Ruj da çok güzel olmuş. Böyle siyaha yakın, tam kırmızı değil, bordoya yakın olması çok güzel olmuş.
Aynı.
Evet.
Kırmızı olsa olmazdı.
Saç, saç şekili.
Saç toplaması çok güzel olmuş.
Bir dön iki de etrafında.
Burada uzun saç olmazdı.
Ha.
Kendim saçımın arkasını bilmiyorum ama.
Arkadan topuz yapması çok güzel olmuş.
Ha.
Sırt açıklığı tam yerinde arkadaşlar.
Dekolte.
Ee, dövmem var galiba. Kaç doğum olduğunu mu yazıyor orada senin?
Evet. Evet.
Evet.
doksan yedi doğumlusun. doksan yedi benim ara arabam var.
Ay ne kadar iyi gözler. Sen şey hala görüyor musun uzakta?
Gözlerim görüyor benim orayı.
Ne güzel. Bravo.
doksan yedi doğumlu. doksan yedide benim arabam vardı bu arada. Çok <laughs> araba biniyordum. <laughs> O yüzden ben çok beğendim gerçekten de. Ee, son yarışmacısın ama sana da o zaman yıldızlı on vermek istiyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Tebrik ediyorum.
Sağ olun.
Harikasın. Çok güzel gözüküyorsun.
Teşekkürler.
Mükemmel.
Ay şimdi böyle bir yorumdan sonra bize ne kalır?
Evet, ne kaldı?
Her şey gönlüme kadar.
Ne kalır yani?
Ama en sonunda açıldım, farkında mısın? Her şeyi öğrendim.
Vallahi sonu yarışmacı patladı olay.
Tamamen patladım. Her şeyden patladım.
Vallahi süpersin. Şimdi ha o, e, tamam bir düşüneyim de.
Hayır, onu verme. Daha iyi ver. Olmaz o. Evet.
Zaten her şey söyledi arkadaş. Ee, evet, maskeli balo olarak biraz da abartılı elbise olabilir. Krep kumaştan da değil de farklı kumaşlardan olabilir elbise. Ama ben şu anda böyle bakıyorum. Ee, eldiven dantel, maske çok ön planda ve sakin kıyafetini seçtin.
Evet, onun için.
Maskeni patlatmak adına, göstermek adına.
Evet, onun için öyle yaptım.
Rujunda da öyle. Ee, etek boyunu bence de doğru. Biraz da çek aşağıya, biraz topladı yukarıda. Çek, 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 çek yerine kadar olsun. Ye- öpsün, öpsün.
Öpmedi hala.
Öpsün. Hah bak, bak öptü. Tamam. Çantanı zaten kayboldu. Dehacımız dedi gibi.
Evet.
Yani bu kadar sözler sonra ben ne verebilirim?
Artık bunu onu hak ettin sen.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Ne verebilirim?
Biz bir şarkıyla bir daha bir son bir kaynaşalım istiyoruz. O keyifli anı Deha bize yaşatsın istiyoruz yine. Bir şarkı daha alalım mı?
Yaşasın.
Hadi Deha'cığım.
Aa, değişti mi?
O en heyecanlı an öncesindeyiz.
Yaşa bize.
Tamam.
Alkışlar Deha için.
D H, D H, D H.
Bravo, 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 bravo.
Teşekkürler.
Ne güzel şarkıydı.
Çok sevdiğim bir şarkıdır. Sözü
Çok.
Çok.
müziği sevgili İlyas
Çok güzel.
Böyle içine içine işliyor.
Yalçıntaş'a ait şarkı.
Müthiş bir şarkı, müthiş.
Harika şarkıdır.
Deha'cığım çok teşekkür ediyoruz.
Gerçekten.
Ben teşekkür ediyorum.
Kızlar oturabilirsiniz. Sevgili jüri üyelerim, ben Deha ile vedalaşmak istiyorum öncelikle.
Teşekkür ediyorum.
Ayaklarına sağlık geldiğin için çok teşekkürler.
Sağ olun.
Bizim en zor anlarımızdan biri. Her gelen konuğumuza da seyircimizin huzurunda bir kez daha hatırlatıyorum. Kararda etkin olmayacağını biliyorsun. Şu ana kadar verdiğim puanlar ve müthiş enerji için çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Bugün
Dünya Göz Optik İşte Benim Stilimi sundu.